Merhaba arkadaşlar, iyi günler dilerim. Ben Murat. Bugün sizlere bir tane Görevdeyiz App adlı evden para kazanabileceğiniz bir uygulamayı tanıtacağım. Öncelikle Görevdeyiz App'i iOS'ta Apple Store'dan, Android'de de Google Play'den yükleyebilirsiniz. Görevdeyiz yazdığınız zaman uygulama karşınıza geliyor. Açıyorsunuz arkadaşlar. Açtığınız zaman karşınıza size giriş yap ve kayıt ol butonları gelecektir. Kayıt oldan e-mail, telefon numaranız, kullanıcı adınız, şifrenizi belirleyerek kaydolabilirsiniz çabucak. Uygulama içerisinde her görev başına belli ücretler ödenmekte. İşte 25 kuruş, 20 kuruş. Gördüğünüz gibi ben şu anda bu görevi yapıyorum. Tanıtım videosu çekiyorum. 1 lira gibi miktarlar ödenmekte. Bu uygulamada 15-20 dakikada bir yeni görevler gelebiliyor. Ve görevlerin parası yaptığınız andan en fazla 25-30 dakika içerisinde yatmaktadır. Uygulama içerisinde arkadaşlar yeni görevler var. Görev yayınla var. Görevlerim var. Rank paketleri var. Destek var. Destekten hızlıca mesaj alabiliyorsunuz. Ödeme talebi neye göre yapılıyor? Burada IBAN numarasına göre ödeme talebi yapabiliyorsunuz. 5 lira olduğu zaman çekim yapabiliyorsunuz. Sıkça sorulan sorulardan sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Duyurulardan işte yapılan görevler ne kadar içinde onaylanmakta falan, limiti falan filan hepsi yazmakta. 12 saat diyor ama 12 saat değil tabii ki de. Hani en fazla 12 saat içerisinde. Benim daha gireli 2-3 saat oldu. Her yaptığım görev başında yarım saat içerisinde onaylama aldım ben. Bunun dışında kullanıcı ayarlarından şifre değiştirebiliyorsunuz. Görevler şöyle arkadaşlar. Mesela görev yapacaksınız. Tıklıyorsunuz. Tıklayayım, Instagram sayfamızı takip et diyor. İşte son gönderiyi beğen. 10 kişiyi etiketle, story'inde paylaş. 20 kuruş ödeme yapılıyor. Onun dışında ne tür şeyler var? Görev değil videosu çekebilirsiniz. Bonus görevleriniz var arkadaşlar. Onun dışında mesela Facebook görevi muhtemelen bu beğeni görevidir. İşte bakın ne diyor? Adresini paylaşıp açıklama olarak evinde oturduğunuzu yerden para kazanmak ister misiniz diye yazın diyor. Bunu yazdığınız takdirde SS alıyorsunuz ve SS aldıktan sonra isterseniz açıklama yapıp kanıt gönder diyerek gönderebiliyorsunuz. Belli kişi sayısı var. 200 kişi mesela görev paylaşıldıktan en fazla 1-2 saat içerisinde bu görevler değişiyor, tükeniyor zaten. 200 kişi bunu yaptığı takdirde bu görev kalkmış oluyor. Onun için hızlı bildirim alıp hızlıca girmeniz lazım. Uygulama içerisinde bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Bildirimleri nereden açıyorsunuz? Onu tam hatırlamıyorum ama bende sürekli bildirim geliyor. Muhtemelen kullanıcı ayarlarından olabilir arkadaşlar.
Görev yayınla kısmı var. Görev yayınla kısmından da siz de bir videonuzu veya fotoğrafınızı vesaire yükleyebilirsiniz. Onun dışında da ödeme talebi bakiye yükleyebiliyorsunuz. Görevlerimden de hangi görevlerden ne kadar kazanmışsınız bunları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir görev yapmışım. 8-9 tane 1 lira 43 kuruş da kazanmışım. Siz de bu yolla evinizde bu karantina günlerinde hızlıca para kazanabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.